Kardeşlerim, veren Allah'tır, alan Allah'tır. Onun verdiğine engel olacak yoktur. Onun vermediğini de verecek olan yoktur. Bütün hazineler onun elindedir. Ecelini alacak olan Allah'tır. Ecelin gelmeden asla kimse ecelini alamaz. Hastalık veren de Allah'tır. Ama bütün bunlarla birlikte mümin sebepler dairesinde Allah'tan ister, sebepleri yerine getirir. Bunun dışındakinin de her şeyin Allah'ın elinde olduğunu bilir. Ona tevekkül eder. Kabid odur, basit odur. Allah'a hamd, onun Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Kardeşlerim, Medine'de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem döneminde bir ara fiyatlar çok yükseldi çarşıda. Bazı gıda fiyatları aşırı tavan yaptı. Bazı sahabeler Allah Resulüne gelip bir fiyat standartlaması yap dediler. Fiyatları sen belirle, kimse ne onun altından ne de onun üstünden bir şey satabilsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İnna Allaha huvel haliku, el kabidu el basitu, el raziku el musairu. Yaratan Allah'tır. Fiyatları belirleyen Allah'tır. Kabid, bazen rızkı vermeyen, bazen mutluluğu vermeyen, bazen huzuru vermeyen, bazen sana gönül rahatlığı vermeyen Allah'tır. El-Basit, sana bereket veren, sana rızık veren, senin önünü açan, sana mutluluk veren, senin gönlüne, kalbine ferahlık veren Allah'tır dedi. Kardeşlerim, Allah'ın en güzel isim ve sıfatlarından biri El-Kabid vel-Basit. Veren de Allah'tır, alan da Allah'tır. Allah senden aldığı zaman bir adalet gereği, bir hikmet gereği alıyor. Allah sana verdiği zaman lütfuyla, keremiyle veriyor. Onun için Rabbimiz ayette diyor ki: Vallahu yakbidu ve yabsut ve ileyhi turcaun. Veren Allah'tır, alan Allah'tır. Öyleyse bizler müminler olarak kalbimiz Rabbimize bağlı olacak. Ona tevekkül edeceğiz. Ondan isteyeceğiz. Onun hazinelerinin dolu olduğunu bileceğiz. Onun elinin dolu olduğunu bileceğiz ve bize gelecek bir nimetin asla ve asla hiç kimsenin engel olamayacağını bileceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadiste öyle diyor: La mani'a lima a'tayt. Senin vereceğine hiç kimse engel olamaz. Ve la mu'tiye lima mena'at. Senin engel olduğuna vermediğini de kimse veremez. Onun için kardeşlerim, bizler bu konuda Rabbimize tevekkül edip ondan çokça bu isimlerle istememiz gerekir. Ya Basit, bize mutluluklar ver, bize hayır kapılarını aç, bizlere lütuflarını ver. Bakınız değerli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Uhud Savaşı'nda sıkıntılar görünce sahabesine şöyle dedi: Dizilin dedi, ben Allah'a dua edeceğim, siz de amin deyin dedi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua etti: Allahümme lekel hamdu kullu, Rabbim, bütün hamdler sana aittir. Allahümme la qabide lima basatta. Senin verdiğin zaferleri, senin verdiğin fetihleri, senin verdiğin ikramları, senin verdiğin bereketleri asla ve asla kimse bunlara engel olamaz. Ve la basite lima kabatta. Ve aynı zamanda verdiklerine kimse engel olamaz. Aldıklarını da kimse veremez. Ve la hadiye lima adlalte. Ve dalalete erdirdiklerini de kimse hidayete erdiremez. Öyleyse Rabbimize hamdolsun. Allah'ın bütün güzel isimleri birbirlerinden muhteşem bir şekilde müminin kalbine bir teselli verir. Mümini Rabbine bağlar. Senin rızkın Allah'ın elinde. Senin ömrün Allah'ın elinde. Senin evlatların Allah'ın elinde. Senin mutluluğun Allah'ın elinde. Senin geleceğin Allah'ın elinde. Allah bazen sana yetecek, sana kafi gelecek, senin için hayırlı olanı verir. Rabbimiz ayette diyor ki: وَلَوْ بَسَطَ اللّٰهُ الرِّزْقَ لِلنَّاسِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ. Eğer Allah insanlara sınırsız bir şekilde mal ve mülk verirse yeryüzünde fesat çıkartırlar. Bu mal onları bozar, onları ifsad eder. Rabbimize hamdolsun. Allah bizlere bereketler versin, rızıklar versin. Bizleri hayrından da mahrum bırakmasın inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.
Allahu.